Yaşam alanlarımızı ve geleceğimizi ciddi tehditlerle karşı karşıya. Su kaynaklarımız, bereketli topraklarımız hızla azalıyor.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Manisa Tarzanı ve Çevre Günleri etkinlikleri kapsamında daha yeşil ve temiz bir gelecek amacıyla 3 gün sürecek olan 1. Yeşil Manisa Zirvesi başladı. 3-4-5 Haziran tarihlerinde yapılacak olan zirvede sürdürülebilirlikten karbon salınımının azalmasında, suların tasarruflu kullanılmasına kadar birçok konuya değinilecek. DoubleTree by Hilton'da düzenlenen zirveye Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in yanı sıra konuya paydaş kurumların temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
Değişiminden değil, temel olarak anlayış ve paradigmik hepimizin sorumluluğu var. Giderilmesi için de aynı sorumluluğu
Manisa Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanı Adem Gökçe'nin yaptığı açılış konuşmasının ardından Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek katılımcıları selamlayarak bir konuşma gerçekleştirdi. Başkan Zeyrek, katılımcılara bu yıl ilki gerçekleştirilen Yeşil Manisa Zirvesi'ne katkı sağladıklarından dolayı teşekkürlerini iletirken şöyle konuştu.
31 Mart yerel seçimlerinde Manisa'mızda ve Türkiye'nin birçok büyük şehrinde önemli değişimler yaşandı. Büyük umutlar yeşerdi. Burada sadece başkan ve yönetim değişiminden değil, temel olarak anlayış ve paradigmik değişimlerden söz ediyorum. Paradigma değişiminin özünü kente bakış, doğaya ve ekolojik yaşama yaklaşım olarak belirtmek istiyorum. Kamu yöneticileri ve kent planlamacıları olarak bizler öncelikle iklim adaletini sağlamak zorundayız. Doğaya saygılı bir yönetim ve yaşam temeli almalıyız. Mevcut hatalar yerelden başlayarak düzeltmemiz gerekiyor. Karşı karşıya olduğumuz felaketlerin iklim krizini düşünerek projeler yapılmalı, kentlerimizi her türlü afete dirençli kılmalıyız. Evrensel hedef olarak 2030'a kadar emisyonların büyük bir bölümünü azaltmak, 2050 karbon nötr ve sıfır emisyon için acil adımlar atmak, temiz enerjiye geçmek mecburiyetindeyiz. Çünkü biliyoruz ki bunları yapmadığımızda içecek suyumuz, solayacak havamız, karnımızı doyuracak topraklarımız kalmayacak. Zaten yöneteceğimiz bir şehirde, bir ülkede maalesef olmayacak. Bugün başlayan Yeni Manisa Zirvesi, Manisa'mız için bir milat olacak. Bu zirveden çıkacak sonuçlar kent yönetiminde bize rehberlik edecek. Aktif yurttaşlık, katılımcı yönetim, paydaş önerileriyle Manisa'mız su tüketiminde enerji kullanımına, iklim değişimine uyumdan akıllı şehirlere, kamuda enerji tasarrufundan kentimizin enerji verimliliğine kadar birçok konuda önemli adımlar atacak.
3 gün sürecek zirveye katılımlarınızdan dolayı siz değerli katılımcılara, emek ve destek veren kişilere, kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Daha temiz yaşanılabilir doğa ile uyumlu bir Manisa'yı ve ülkeyi hep birlikte inşa edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Yapılan açılış ve protokol konuşmalarının ardından Manisa'nın yeşil mütabakata ve iklim değişikliğine hazırlık çalışmaları konulu oturuma geçildi.
Üniversitesi Güneş Enerjisi Enstitüsü'nde öğretim üyesiyim. Çevre yönetimi, atık yönetimi, atıktan enerji, sürdürülebilir enerji konularında çalışıyorum.
Moderatörlüğünü Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Sorumlusu Ural Sevener'in yaptığı oturumda konuşmacılar sürdürülebilirlik, temiz enerji kaynakları, iklim değişikliği ve eylem planı hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
Özellikle dönüşümü için güneş enerjisi, ondan sonra da imalat alanında kullanıldığı, fabrika ortamında kullandıkları makinenin enerji verimliliği konusunda çok ciddi yatırımlar görüyoruz. Dünya Bankası'nın son açmış, yani KOSGEB aracılığıyla vermiş olduğu desteklerde bu su yönetimi konusunda da belli taahhütlerin yer aldığını ben gördüm.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen Manisa Tarzanı ve Çevre Günleri etkinlikleri kapsamında açılışı yapılarak birinci oturumu gerçekleştirilen Yeşil Manisa Zirvesi 3-4-5 Haziran tarihlerinde DoubleTree by Hilton'da gerçekleştirilecek.
Tabii ki de her yerde bir regülasyon geliyor. Her gün dünyanın tamamında bununla ilgili bir değişim var. Baktığınızda yatırımcılar da sürdürülebilir olan şeye paralarını yatırmak istiyorlar. O yüzden yatırım.